Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni bir videonun daha başındayız. Bugün ormanda doksan dokuz gece kalma oyunu oynayacağız. Yani ben görmüştüm bu oyunu bu birkaç kere ama hiç oynayam- oynamadım. Ben de videosunu çekmeye karar verdim. Abone olup like atmayı unutmayın devamı için bu arada. Devam için her zaman dediğim gibi on like. Şu üstümüzde gördüğünüz kaç gün kaldığımız galiba. Bak adam, kadın on bir gün falan kalmış. Neyse, çok uzatmadan başlayalım. Bir kişilik oynayacağım arkadaşlar. Siz gelirseniz değişebilir yani. Anlayan. doksan dokuz gün hayatta kal. Kayıpları bulmak, çocuklar çocuklar yardım edecek. Oha, Survive doksan. Eşya yapımı. Ağaçları ke- kesip ateşe odun koyun. Kes. Uf. Eşöyle eşeğim nasıl da vuruyor. Uf uf. Kırıl artık ağaç. Odun yak diyor. Şuraya mı? Uy, reis olay çözdük arkadaşlar. Al şunu lan. Eline al şunu. Elime vermek kolay değil reis. Tövbe estağfurullah. Tohum bulduk. Dikiliyor mu bu, ne oluyor? Tohumu da yak. Oy, yüzde yüze ulaşana kadar odun mu yak? Daha kaç? Oho. Eşya yapma masası ne oluyor yalnız? Hmm. Güzel. Neyse, odun kırmaya devam edelim. Yakında acıkacağız gibi. Kır. Aslanım benim. Abone olup like atın bu arada. Söyleyeyim dedim yani. Uf uf, nasıl vuruyorum görüyor musunuz? Kim aşık olmaz ki bunun? Uf. Gördünüz mü nasıl yıktı mı? Aa, çuval varmış. Ben malım ya gerçekten. Yo.
Ha, anlayanım. Eski çuval buldum, eski çuval, eski çuval. Ah, ay eski çuval, eski. Lan ateş geri sönmüş. Olmaz olsun böyle iş. Olmaz olsun böyle güç. Olmaz olsun böyle iş. Olmaz olsun böyle güç. Tam da geri sönüyor. Öleceğiz herhalde arkadaşlar ya bu gidişle, mal mısınız? Pardon, mal mıyım neyim ya? Affedersiniz yani, biz de ağzımızdan kaçırabiliriz. Ağzımızdan da anladık. Yani şu anlık bu da yakılıyor ya. Bunu da al. Önemli yani. To me too. Gece yaklaşıyor. Biz ne yapıyoruz burada? Ateş yüzde yüze ulaştı. Haritada daha da büyüdü. Koşmaya devam etmek için shift'e bas diyor. Ay! Kurt buldum dostlar, dostlar. Hazine sandığı. Sandık yani, hazine. Hadi lütfen bana güzel bir şey ver. İyi çuval. Bunu nasıl takıyoruz? Ha. Uy. Bu evde kalsak ne olur? Bu ev daha güvenli bence. Kömür. Al. Buralara saklanabiliyoruz galiba. Yangın neredeyse söndü mü? Sönemez ulan. Ben varken orada an. Sönme yangın. Sönme. Ay. Pompacı mülayim. Sakin ol, geldim reis. Biz mal mı zannettin? Burada odun falan keseceğiz herhalde. Ne çabuk akşam oluyor ya. Tamam da ben açım ya. Açım abi, açım ben, açım. Neyse boş ver, açlık bize işlemez dayı. Kır. Bu arada baltayı yükseltmemiz lazım. Baya kötü yani balta. Full şey kasalım bu arada. Meyveler de var. Bu meyveleri yakmayak biz ha. Ye bunu. Uf. Bunu da ye. Bunlar bize on gün yeter ha. Bu meyveleri en son alacağım. Biraz ağaç kasayım.
Bilgi geldi. Kürk tüccarı bugün geldi. Gelsin reis, nerede? Full ağaç kasayım. Şu ağaçları kastıktan sonra şey yapacağım. Yemek toplayacağım. Havuç var zaten tek yemek. Tavşan falan da var da. Öldürebiliyoruz mu bilmiyorum. İyi ço- Oha, ağaç düştü kafama. Ya kafama ağaç düştü abisi kafama. Hemen gidelim. Tavşan ayak. Tüh, ayakçı seni. <laughs> Ayakçılara selam olsun. <laughs> Odunlarımı şuraya koy. Şimdi yemek zamanı. Aa! Arkadaşlar hayvan katili değilim. Oyunun amacı yani maalesef. Morse morse. Uf, bunları pişirirsek var ya. Bugün bize keyif var ha. Neyse ilk önce toplayak da şunları. Şu kurdu da öldürebiliyoruz da galiba. Ay, uzak dur. Lan lan lan. Ah. Götten yiyoruz. Uzak dur, seni gebertirim ha. Amın oğlu. Tavşan ayak. Ben sana bir ayak veririm. Anlayan anladı ha. Tarihçi agar. Lan öl. Öl. Bu paslı balta, baltayı acil yükseltmemiz lazım. Lan ne oluyor? Yanlışlıkla şeye bastık ya. Lan tavşan. Öldürmedim mi ben bunu ya? Ne oluyor? Ha. Oyun mu çöktü ha? Al şu etleri. Tavşan ayak. Al reis tavşan ayak. Al. Bu tavşan ayak değil mi? Sen bilirsin yani reis. Ben sana verdim vereceğimi. Yürü git lan buradan. Kayıp çocuk konumları. Dino oğlan. Gece yaklaşıyor. dört yüz on yedi metre uzaklıkta. Gece de yaklaşıyor. O zaman biraz daha odun kesemez miyiz? Buna hasar verilmiyor galiba. Biraz daha odun toplayak gece olmadan arkadaşlar. Bayağı da acıkıyoruz. Gece oluyor. Çok hızlı olmalıyız. O ayı gelmeden. Lan. Odunlar yok. Neyse koş koş koş. Oh. Burası aydınlık.
Ee, şunu al mesela. Hop. Bir tane eş, bir tane odunumuz oldu. Çiftlik arsa varmış burada on şeye. Aa bak bu işe yarar. Banka iki gerekiyor. Harita falan diyor. O değil de. Bütün yemekleri koy şuraya. Bunları pişirebiliyoruz mu? Oy! Uf reis, doyacağız biz ha. Uf. Uf. Normalde tavşan eti yemem de yani. Oyun gereği yani. Bunlar da pişmiyormuş. Zaten pişmesini de beklemiyordum. Lan. Çöküş yaşanıyor. Biraz yemek yiyeyim, kahvaltı yapayım yani. Odun yak biraz. Hop, bir adet odun yeter. Artar yeter de artar çok çok. Ben şokum. Yükselt. Sabah oluyor. Hemen dışarıya çıkıp. Aha! Sandık buldum. <clears throat> Önceden de bulmuştum bir tane biliyorsunuz. Şurada ne var bu arada? Bu ne? Saksafon. Civata. İşe yarar. Para yığın. Oo, beş liramız oldu galiba. Hurdaya öğütücüye yerleştir. Bekle reis ya, şunu açayım öyle. To me too. Boş mu çıktı? Tüfek mermisi çıktı. Tüfek çıktı. E. E. Kimsiniz lan? Uf. O kurt nerede? Yat aşağı. Piu. İki vuruşta öldürüyor abiniz. Aha, tavşan ayağı çıktı. Ne oldu lan? Yemek yeme. Aa! Ben o etlerin hepsini yemişim lan. Ya mal mıyım ben ya? Çok da harcamıyor şimdilik tüfeği. Şunu da öldüresim geldi ya. Piu. Pardon ya, çok fazla harcadım. Ölsene reis. Bekleyin ya, o ölür, öldü. Bak tavşan ayağı çıktı. Al şunları. Aa! Yine yedim ya. Lan ben mal mıyım ya? Üf. Delireceğim ha. Yine yedik ya. Şaka gibi.
Buralarda başka bir şey var mı? Bir ağaç. Şuradan kasak. Vur. Of. Nasıl vuruyor görüyor musunuz? Oğlanım benim be. İyi çuvalımızı da alalım. Yedim de onu. Yani hiç odun çıkmıyor. Delireceğim ha. Yarım saattir şurada ağaç kırıyoruz, odun çıkmıyor. Çıksın artık. Oho. Böyle giderse bizim işimiz zor. Fare bozuldu. Çok sıkıntıdayız şu anda reis. Fare bozuldu lan. Çalış. Çalış. Aa. Arkadaşlar gece de çöktü. Fare de yarrağı yedi. Ananı. Lan çalış. Faresiz nasıl şey? Bir yerde orman derinlikleri. Hmm. Ne diyordun am? Yarrağı yedik ha. Şu anda şey var. Onunla hallediyorum. Fare bozuk, bozuk şöyle. Sesleri de geldi. Gördüğünüz gibi bozuk, çalışmıyor. Yani çalışıyordu, bozuldu daha yeni. Çalış ya. Bir dakika arkadaşlar, şu fareye ne oldu? Ya hayır ya. Çok yedim ya. <laughs> Neyse. Arkadaşlar fare yarrağı yedi. Kısacası. Galiba bu videoyu burada bitirmek zorundayım. Lan çek şu baltayı elinden. Lan çek. Ha. Uf, tüfekle bitireceğim bu videoyu. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Yani çok fazla gelişim olmadı. Fare bozuldu. Ben daha fazla gelişmeyi düşünüyordum ama fare bozuldu, ne olduysa. Ne oldu? Oğlum sana. İşte maalesef bu videoyu burada bitirmek zorundayım. Aa, vurdum yanlışlıkla. Fare. Fare geri mi geldi? Az önce nasıl vurdum?
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada fare çalışırsa bitirmem. Çok geride kaldık zaten şu anda. Çek şu tüfeği elinden ya. Lan fare ne oldu lan? Çalış lan. Bilgi gelmiş bu arada, bir bakalım. Mobilya tüccarı bugün kötü bir şey ateşinize yaklaşıyor. Bu gece geliyor. Ekranı döndüremiyorum arkadaşlar fare bozulduğu için. Şu tüccara bir bakak da. Lan fare. Pil çıktı. <laughs> Pil mi yarrağı yedi, ben mi anlamadım. Ateş de sönüyor. Ateş sönüyor. Tüccar neredesin lan? Ateş sönüyor. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun devamı için sizlerden on like yeterlidir. Ne olmuş lan bu pile? Oha! Pil yapış yapış olmuş. Sorun mu bu dostlar? Yani yazın yorumlara. Arkadaşlar eğer fare bozulmasaydı devam ederdim ama maalesef bozuldu. Abone olup like atmayı unutmayın. Devam için on like yeterlidir. Belki devamını çekerim fare bozulduğundan dolayı ama sanmıyorum on like gelmeden yani. Neyse, bay bay, görüşmek üzere.